Merhaba arkadaşlar. Eğer bu videoyu herhangi bir oyun videomdan önce izliyorsanız o videoda mutlaka benim sesim bok gibi çıkmıştır. Sebebini ise şöyle açıklayayım ki efendime söyleyeyim, sesi kaydederken, oyun oynarken yanlışlıkla normal şu gördüğünüz mikrofon değil de webcam mikrofonundan kaydetmiş oluyor. O yüzden şu anda verdiğim rahatsızlık için özür dilerim. Yine de iyi seyirler dilerim. Ses idare edecektir. İdare edin arkadaşlar, bir şekilde götürün en azından. Çünkü video umarım eğlenceli gelecektir. Öpüyorum.
Oh! Çok güzel. Birazcık sabah sporumuzu yaptık hastaneden çıkınca. Oley! Sağlığım yerine kavuştu diye bir zıplama. Efendim 3 yapraklı goncayı tekrardan gidelim o zaman. Oy çok konuştum ya valla. Bu bölüm çok konuşmakla geçiyor valla arkadaşlar. En azından şu aracı bulunca ben tekrardan bin abi şunu gitsin. Önüne gelen ilk araca bin diyeceğim de. Al taksi abi. Taksi mis gibi. Taksiye binebiliyor muyum acaba ya? Bir deneyelim. Galiba binemiyorum taksiye ama. Bir deneyelim. Silahçı. Aa gözükmüyor valla. Neden olmadı ki bu ya? Abi neden yani hani dört araçla kaçmayacağız nasıl olsa. Hani çünkü orada yol araç göstermiyor abi. Hani aracımız da ortada yoktu zaten. Neyse artık ya. Hani aç al abi ya, kaçmasın şu araç lütfen kaçmasın. İnsin pezevenk. Gelin abi binin lütfen ya. Tekrardan gidelim adam gibi şuraya. Vallahi uğraştırmayın beni ya. Of vallahi zahmet üstüne zahmet arkadaş. İyi. Hadi. Gidelim yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik mekana. Anasını satayım. Paraları aldık, <laughs> gidiyoruz. Bu sefer efendime söyleyeyim, bir tehlike olmadan işi halletme derdindeyim. Umarım bir problem çıkmaz. Sıçacağım artık cutscene'ine de. En azından bir adam gibi oynayalım efendime söyleyeyim. Abicim ilk önce şu bombayı bir güzel atacağım, patlatacağım arabayı. Hadi abi patla. Anasını satayım. Peki midir, derik midir? <laughs> Anasını satayım. Uçtu herifler, yamuldular. Vay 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 vay. Hadi abi, bir an önce gitmek lazım abi. En azından şu adamları falan temizleyeyim, bir bok yapayım, bir işe yarayayım. Anasını satayım. Bizimkiler zaten hepinize sokayım diyor. Efendim kim diyorsa artık onu duyamadım gitti. Efendime söyleyeyim. Hadi abicim yardır. Boş ver abi ya. Of valla. Hiç baksana zaten sokağa siktik bıraktık <laughs> anasını satayım. Gençlere bak ya. Adamlar fena yani. Polis molis dinlemeden sıkıyorlar. Kafasına kafasına sıkacaksın şunları. Güzel. Aferin. New York dediğin Liberty City'nin diye polis sikeceksin kardeşim. Anasını satayım. Hah. En azından burada böyle gaz falan kullanmıyorlar anasını satayım. Direkt kurşun, delikanlı gibi. <laughs> Biz de sikertiyoruz tabii anasını satayım. Oh güzel güzel. Şu arabayı da patlatsam mı acaba diyeceğim de en azından şu adamları temizleyeyim de bir yanlarına giderim sonradan. Aslında iki tane adam kaldı zaten. Üf, hadi. Hadi. Dırrrr. Hadi güzel gidiyoruz. Hadi güzel. Aferin aferin. Hadi beni kaybetmeyin çocuklar, ne demek anasını satayım. Geçen sefer kaybettik de ne oldu? Siktiler belamızı. Hadi. Tamam, ezeceğiz geçeceğiz kardeşim. Bu sefer hataya şey yok. Saklana saklana. Anasını satayım. Tabi. Güzel. En azından hala canım şey lan. Full. İyi anasını satayım.
<laughs> Pardon. Özür dilerim kardeşim. İsteyerek olmadı o kurşun. Hah güzel. Abicim şimdi güzel ama niye koşturmuyorsunuz abicim? Etraf boş, 3 tane polis de şey yapma. Ananı sikim diye de küfür etme. O küfrü ben ederim. Belki Niko etmiştir. Anasını satayım. Ben şu kulaklığı bir takayım diyeceğim de takamıyorum da. Kulaklığı bulamıyorum şu anda. Anasını bir çıkardım. Yerlerde sürünüyor anasını satayım. Garibanlığa gel. Hah güzel. Şu tabancayı sevdim ama headshot atmayınca da biz kime yaramıyor ya. En azından boş ver. Yapacak bir şey yok. Yardırmasyon yapalım abi. Yardırmasyon. Abicim zırhımız da var abi. Artık nereye gideceksek gidelim. Her yerde polis var ya. Alt üstü bir hırsızlık yaptık kardeşim. Siktirtmeyin insanın belasını ya. Çok bildiğin dert anasını satayım abi. Koştur ya. Koştur, sikeceğim senin Kalaşnikov'unu şeyini. Gir aradan abi. <laughs> Gir aradan yardır abi. Oradan mı gitmiyoruz? Ne yapıyoruz abi? Kim bekliyoruz? Hadi abi söyle. Kim bekliyoruz? Bir başka polis yüklü araba. Siktir git amına koyayım ya. Şimdi ben alırım onları. Bak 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 bak. Yakala. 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 Al eline. Al eline yavrucuğum. Al al. Harbiden ellerine aldılar yani burada. Efendime söyleyeyim. Ben de anasını satayım var ya. Şey armor giydim diye Tarzan gibi anasını satayım. Girdim ortalığa anasını satayım. Acımıyorum. Gel gel gel. Temiz. Çok temiz. Güzel. Gümlet. Gümlet. Patlat. Aferin. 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 Çok güzel. Çok güzel. Beni aşağı alamazsın. Alamaz tabii. Alamaz pezevenk evladı. Alsa ne bok yiyecek. Güzel. Güzel. Oldukça iyi gidiyoruz. Efendim nakitler bizim olduğuna göre zaten. Efendime söyleyeyim. Bizim herif de geri geri moonwalk yapacak anasını satayım. İşi gücü yok. Buldu orada şeyi. Vallahi ya arkadaşlar nedir bu? Ortanın anasını siktik bu arada ha. Yani polis molis bırakmadık ha. Mermi de bol zaten. Oh ne güzel. Anasını satayım. Tara gitsin. Ha. Anasını satayım. Öleceğiz anasını satayım az sonra da haberimiz yok. <laughs> Güzel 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 güzel. Hadi abicim maske de ne yakışmış ya. Vallahi. Kim o pezevenk? Aldım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sıkıntı yok. Hadi. Şu arabayı da bir bomba falan mı atsam acaba ya? Bilmiyorum. Emin olamadım. Gerek yok ya. Herifleri aldım zaten böyle. Sikerim. Bombalar boşa gitmesin. <laughs> Ay. Güzel. Hadi abi sonunda bir kere aradan gidiyoruz. Lan! Ay, yavaş yavaş. Güzel. Ya nereye indirecekler kardeşim? Canım inmemiş davanı. 100 tane polis saldırdı. Ne olacak ya? Oy. Erittim lan herifi. Adam valla acınası bir şekilde öldü anasını satayım. Filmlerde böyle ölmüyorlar amına koyayım ya. Bir gerçekçiliğe bak. Anasını satayım. Güzel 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 güzel. Aferin. Oğlum bir soygun için bu kadar adam öldürmeye değer miydi lan? Değermiş demek ya amına koyayım. Valla. Bu adamlar parası için babasını bile satacak adamlar. Niko var ya ne pezevenk herifsin ha. Ne oldu lan kastin gidiyor. Oo helikopter mi olacak bize? Ne oluyor bakalım? Bu kesin var ya böyle şeydir. Polis helikopteridir ha. Ah aynen. Bize helikopter göndermişler. Sıçtık. Harbiden sıçtık yani. Derek! Oğlum anasını satayım herif de böyle. Oo slow motion'a girdi lan. Aksiyona gel kardeşim. Vay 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 vay. Ne yapıyoruz? Güzel. Aferin. Tamam. Elindeki her boku ona boşaltacağım merak etme. Anasını satayım. İşimiz gücümüz yok, helikopter indireceğiz. Anasını satayım. Millet aşağı indi. Biz de inelim abi. Güzel.
Olsun en azından. Ama vallahi bıktım, vallahi gittim ya. Of. Al ne yapıyorsun kardeşim? Kime sıkıyorsan gerizekalı? Alırım pistolü. Sıkarım kafana. Tabanca benim değil mi arkadaşım? Abiciğim. Önüne çıkanı ez geç. Zaten yaptığımız o. Şimdi zaten burada güvenlik <laughs> anlatayım turnikeden geçirmiyor. Anlatayım. Hiç. Hiç de insan yok abi. Bu saatte kullanılmıyor demek ki metro. Zaten abluka almışlar, boşaltmışlardır. Garibanların buraya geleceğimizi çok iyi biliyorlardı amına koyayım. İşe gel. Anlatayım. Para da vermedik, bilet de almadık. Geçtik anasını satayım. İllegalite değil mi anasını satayım? Öyle. Tabi zaten milletin umrunda değil amına koyayım. Milyon dolar çalacağız. Orada iki tane bilet alıp almadığımıza bakacaklar. Siktir derler adama yani. Zaten sikiyorlar şu anda belamı, benim saklanmam lazım. Anasını satayım. Neyse adamlar ölüyorlar en azından. Sonuçta ölümsüz değiller. Sonuçta onlar da bir efendim vatandaşımız. Sikmekle yükümlüyüz şu anda oyunda. Efendim kafaya kafaya sıka sıka efendim böyle aimless bir şekilde <laughs> oynarken efendim ah şu kaska çalış abi, kaska çalış. Güzel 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 güzel. Bu orospu çocuklarına yoğurt yedirmeyeceksin arkadaşım. Yedirmeyeceksin. Bunların silahlarını alacaksın, bir güzel cebine sokacaksın. Ah canım benim, beni görmedin mi? Ay ay ay. Ulan Derek'i takip et diyorsun amına koyayım. Onlar beni takip ediyor. Milleti siken benim. Bu herifler boş boş havaya mermi sıkıyor anasını satayım. Sırf ses olsun filan. Güzel. En azından metroya binecek miyiz lan buna? Binelim. Ulan gitti. Oğlum transit mi anasını satayım? Durmuyor metro. Herhalde biz varız diye anasını satayım müşterileri kaçırıyorlar. Müşteri diyorum, yolcuları, her ne boksa amına koyayım. Barışçıl bir şekilde gitmiyor. Ulan oha anasını satayım. 100 tane herif öyle. <laughs> Hepinize sokayım. Anasını satayım, sokak ağzının dibi olmuş. Vay. Anasını satayım. Hep filmlerde olur ya böyle arkana alıp metroyu kaçarlar, kaybolurlar filan. Yapamadık anasını satayım. Beceriksiz. Arkadan sikecekler bizi anasını satayım. Bir şey de olmaz. At deparı yavrucuğum, at. Shift'e basınca çok güzel koşuyorsun. Aferin yavrum. Anasını satayım. Al işte bizimkiler ama kafayı takarlar. Barışçıl bir şekilde arkada adam bırakmak istemiyorlar arkadaşlarım. Ama yapacak bir şey yok. Efendime söyleyeyim böyle yavaşçana yavaşçana tarayıp tarayıp sikeceğiz. Oğlum hep aynı lafı söyleyip durma, sikeceğim belan senin de. Konuşup durma anasını satayım. Zaten ele verdin her şeyi. Ulan var ya. Hop. <laughs> Bir dakika dikkat. Var ya harbiden bizim herifler ah tamam kurtulmuşlar. Öldüler falan diye düşünmüştüm. Sikmesinler yani. Ha, harbiden bok yolunu ölürdük ya. Metro falan çarpsa bari sağdan gitmeyeyim arkadaşım. Neyse ya boşver. Ölürsek dönelim ya. Artık bu saatten sonra. Anlatayım. Michel sensizdi. Sansızdı. O görevini yaptı. Sokak seviyesine git. Sokak seviyesine demek anasını satayım. Neyse sokağa çıkacağız. En azından canı da alalım, bir şey yapalım. Sokakta sikecekler. 5 yıldız olmuşuz amına koyayım ya. 5 yıldız ne demek anasını satayım. Bildiğin federaller peşimizde. CIA, FBI, NSA, bilmem ne, yarak, bok, her türlü bok, bir sürü Interpol, anasını satayım, MIT. Her türlü ordu peşimizde anasını satayım. Neymiş? 100-200 tane polis öldürdük. Çok da bir şey sanki amına koyayım. Her gün oluyor anasını satayım.
Zaten içeri alıyorsunuz, 5 dakika sonra dışarı salıyorsunuz yani. Ondan sonra görevimi yine yapıyorum ben. Bu anlamadım. Lan gelseniz anasını satayım ya. Var ya o kadar sakinler ki herifler yani. Gören de böyle anasını satayım. Bakkaldan ekmek çaldık sanacaklar anasını satayım. Hah güzel. Tamam. Ben buradan sonra kaçacağımızı garantiliyorum arkadaşım. Elimde de bomba var. İstersem atarım, istersem atmam. Arada sivilleri de öldürürüm. İndiririm. Hay sikeceğim senin pekini de anasını satayım. 5 yıl. Aa 3 yıldız değilmişiz lan. Oğlum iyi en azından. Doğru. Of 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 çok acı ya. Çok acı. Valla hiç. Yani en azından sivillere dokunmamak lazımdı da artık sikmekten bir başka çare kalmadı. En azından hızlı bir şekilde gidersem görevi halledebilirim. Ulaşacağım noktada değil de. Anasını satayım bu kadar kolay mıydı polis? Ulan of tam bir dakika çembere denk mi geldim? Niye böyle geri yürüdüm şimdi? Ben geri zekalıyım çünkü arkadaşım. Ben geri zekalıyım. Neyse önemli değil. Yavaş yavaş gidersek sıkıntı kalmaz. Köprüden yardıracağız zaten. Biz kim yakalayamazlar beni. Bir bok da olmaz. Al canım benim gel gel. Beni çok güzel kovalıyorsun. Ara sokakları girebiliyor mu bakalım böyle? Arabaya zarar veremez tabii. Kamu malı amına koyayım. Allah Allah. Millet abi ofiste fazla tuvalet kağıdı kullanınca laf ediyorlar. Burada polis arabasına çizmekten bahsediyoruz. Anasını satayım. Ulan burada her boku yemişliğimiz var. Anasını satayım bir boy eksikti ya. Abi hızlı git lütfen. Bas gaza ya. Sikeceğim jipini. Tamam çok sağlamsın. Önüne gelen aracı eziyorsun da yani. Güzel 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 güzel. Abi şimdi bir tane de şuraya bir tane şey. Of. Hiç hoş olmadı. Şu bariyeri... <laughs> Araba... Anasını herifler bariyer yapmak için arabayı yıktılar lan. Gerizekalılığa gel valla. Ulan buranın polisinden ne bekliyorsun ki amına koyayım ya. Hale bak ya. Anasını satayım. Oh! <laughs> Ay ay. En azından böyle rahat rahat bir şekilde yolumuzdan giderken bomboş anasını satayım. Köprüyü kapamışlar. Cennet anasını satayım bomboş. Manzaraya bakalım bari amına koyayım. Güzel. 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 Çok güzel. Çok güzel. Ay beni durduracağını sandınız gerizekalılar. Bir de ezildiler ya gariban. Onlar da emir kulu, ne yapacaksın yani? Yapacak bir şey yok. Hadi. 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 Güzel. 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 Artık yardırmayı bekliyorum. Hızlı bir şekilde yardırmayı bekliyorum. Hemen bir şekilde. Ananı avradını sikeyim. Oğlum jip hiçbir şey. Ulan anasını satayım. Bu nasıl bir gaz? Bu nasıl bir hızdır? Adamları siktik bıraktık. Acımadık. Koyduk göte. Adamları teşkilatı siktik anasını satayım yani. Daha ötesi var mı? Teşkilat denen bir şey bırakmadık da arabayı da pert ettik tabii ki. Efendime söyleyeyim. Tabii polisler bizi sikmeden bir önce araba bulmak lazım. Hemen aynısının ikizinden bir ikiz kardeşinden bir tane alalım. Arkadaşım zaten maskeli halimizle hala durmana kabahat. Abi bin de anasını satayım bekletme bizi ya. Uf, güzel. Bu araba daha büyük lan. Güzel. Güzel. Çok iyi. Hızlı bir şekilde hareket edersem bu bölümü sonlandırabilirim. Bu görevi sonlandırabilirim diye düşünüyorum. Umuyorum ki. Var ya bu saatten sonra zaten ölürsem ben ana bacı küfreder. Oyunda rage'ler kapatırım. Harbiden böyle oyunun tillahını diye. Ama yapmıyorum. Neden? Çünkü örnek olmam lazım. Bu lafı bir iki defa daha kullanmış olabilirim. Bilmiyorum. Güzel bir laf.
Polisten de kurtulduğumuza göre. Oh be, içim rahatladı anasını satayım. Ne görevmiş ya. Arkadaşım uzun sürdü bayağı. Keyifliydi ama yani. Öldürmek güzeldir oyunda. Tabii ki. Tiplere bak. Yakışıklılar. Ne ara çıkardınız lan? Lanet olası iki sürücü. Para arabanın içindeydi, bunu hatırla. İyi hadi bakalım. Oğlum çok güzel lan. Tam şoför olmuşuz ha. Vallahi bakana bir şoför falan olsak tam kral olurdu yani. Hadi bakalım. Ara tabii ki anasını satayım. Ara. O kadar iş yaptık anasını satayım. Bütün herkesi ben taşıdım. Bütün amelilik bendendi. Hah güzel. Peki artı. Aferin. Aferin. Güzel. Achievement'ı da aldığımıza göre artık böyle kafamıza göre takılabiliriz. Efendime söyleyeyim. Daha bayır çayır demeden daha anasını satayım. Ölüm fermanımı 2 dakikada imzalayacağım. Gören de beni NASCAR yarışçısı sanacak. Hareketlere gel. Amına. Bak çok ağzım bozuldu yine. Küfür üstüne küfür ediyorum. En azından takım elbisemizle inelim, birazcık adam öldürelim. Ben bundan büyük bir keyif alacağıma inanıyorum. Birazcık stres atmak amaçlı. Azıcık şöyle kafaya çalış. Oh çok güzel. Oh oh oh. Vur vur vur. Vur. Çok güzel çok güzel. Pompalıyı boşalt amına koyayım ya. Güzelliğe gel gel. Ablacığım sen niye kalktın yanıma geliyorsun? Al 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 al. Ay beni polis kovalarmış. Canım benim. Gelin polisler bakalım. Gelin hadi bakalım. Heh sizleri bekliyorum. Ay Redet ablamız. Ne yapıyorsun ablam ya? Senin yaşamaman gerekiyordu. Anasını satayım. Harbiden ya shotgun'ın bütün mermilerini alıp yaşayabilene helal olsun yani. Onları bir daha vurmak lazım tabii. Efendime söyleyeyim, polis kardeşleri de en güzel muameleyi yapacağım söz veriyorum ve onu gerçekleştiriyorum. Efendim arabanıza da gerekli alevi sağlayacağımdan emin olun ki <laughs> anasını satayım şu seksi sonlarına kadar yaşayın. Şu patlamadan siz de nasibinizi alırsınız inşallah. Ay çok kötü yaptım lan. Oy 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 şu efektlere gel ya. Yerim ya. Bir anda 3 yıldız olduk anasını satayım. Daha yeni kurtulmuştuk. Pardon kardeşim. Pardon, özür dilerim. Anasını satayım. İşim gücüm yok zaten. Şu romantik sokakta efendim günü kan revana <laughs> çevirerek bir sikim de yapmayarak bayağı boşu boşuna mermi harcayarak nasıl olsa öleceğim falan diye sonraki save'e aynı şeyler kalacak diye kendime güveniyorum tabii ki. Headshot'ları da görüyorsunuz. MLG'likte sınır tanımıyorum. Efendim bazuka var mıydı bende? Şunları indirsem mi acaba ya? Vallahi. Neyse. En azından şunlarla öleceğiz lan! Aha. Aha vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Billahi öldüm ya. Garibanlığa gel. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu bölümden de bu kadar. Bu görevle sürdü bu bölüm. Bundan sonraki yeni bölümlerde kendinize iyi bakın. Ay canım benim, çok da para aldınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok öpüyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Muah diyorum. Bay bay.